İzmir'de sevgilisi Ceyda Yüksel'i öldüren Serkan Dindar'a verilen alem ve öfke indirimi Yargıtay'dan onaylanınca Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı karara itiraz etmişti. Ceyda'nın annesi Filiz Demiral, belki kızım geri gelmeyecek ama başka canların yitip gitmemesi için bu itiraz çok önemli dedi. Ve burada neymiş bu? Alem ve öfke indirimi. Yani bir insanı katledip öldürüyorlar canice. Alem ve öfke indirimi olarak ceza düşüyor. Belirli bir yıla düşüyor. Yani burada gerçekten insanları katleden, insanları öldürenler kasıtlı bir şekilde çeşitli nedenlerle ceza indirime gidiliyor. Tabii ki anne kabul etmez. Tabii ki baba kabul etmez. Tabii ki vicdanlar kabul etmez. Her türlü şiddete ve cinayete hayır. Cinsel ilişki detayı var. Serkan Dindar 20 Ağustos 2020'de, yani kadın cinsel ilişki teklifinde bulunan erkek arkadaşı reddettiği diye adam kadının başını vura vura öldürüp de bununla ilgili benim cinsel ilişki istediğim kadın beni reddetti dediği için indirim mi aldı cezada? Reddedemez mi? Sanığın tahrikin etkisiyle suçu işlediği, kapıldığı elem ve öfke dikkate alınarak da haksız tahrik indirimi uygulandığı belirtildi. Yani kadın cinsel ilişki reddetti diye öfkelenmiş, kadını öldürmüş ve mahkemede bununla ilgili indirim almış, öyle mi? Yazıklar olsun ya size. Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı devreye girdi. Kararın Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nda görüşülmesi için itirazda bulunuldu. Katile verilen indirim nedeniyle yıkılan Ceyda'nın annesi Filiz Demiral bu itirazda yeniden umut oldu. Ya bu hangi karar veren merci? Kadın, erkek kadına cinsel ilişki teklif ediyor. Kadın reddetti diye adam dövüyor, kafasını vura vura öldürüyor. Sonra mahkemede ağır tahrik var deyip suç iniyor, öyle mi? Çok yazıklar olsun ya.